Ha.
Alıyor mu? Ha, direkt.
Şu an alıyor dostum. Şuna. Fantom kedi bacağına. Ay yavrum be. Dehşetsin dostum ha.
Biraz röportaj yap.
Evet Sayın Yusuf Miroğlu.
Ya.
Ne düşünüyorsunuz?
Az daha küfür edeceğim. Dost.
Efendim?
Av dağları çek. Kameraya normalde alışık bir insandır yani, ben şey olmam.
Şuna. Hadi lan.
Sorun değil yani.
Nereden alışıksın lan? Dostum şey gibisin lan aynı.
Şey.
Yusuf Miroğlu ya gibisin lan. Aa, av kim la? Ferhat. Dağları delen Ferhat gibisin lan. Şuna. <laughs> Lan. Biraz da sen çek beni daha dostum. Aynen dön, geri döndür. Geriden al, ipi şey yap. Dondum la.
Random.
Ay be, şuranın maskeye bak ya.
İyi.
Dostum buranın yeri çok farklı. Sana söyleyeyim. Buradan giderken bir acayip hüzün çok çöküyor bana ya. Gerçekten bak. Dostum ciddi söylüyorum ha.
Ciddi.
Acayip hüzün çöküyor bana var ya. O Gazi Mihaloğlu'na geçelim dostum gel.
Nasıl?
Çay içelim burada. Gazi Mihaloğlu'nda çay içelim. Bu nasıl kapatılıyor la?